Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çiğ sebze yeme challenge çekiyoruz.
Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Zeren'in de söylediği gibi bugün sizlerle birlikte çiğ sebze yeme challenge çekiyoruz. Birazdan önlerine kutuların içerisinde
Evet. Gözlerimizi kapatacağız. Kutunun içine koyacak annem.
Arkadaşlar birinde tatlı bir şey.
Sonra biz de böyle açacağız, bakacağız, onu yiyeceğiz bir tane ısırık.
İki.
bayağı bir uzun açıklama oldu ama evet arkadaşlar, zaten birazdan videoya başladığımızda da sizler de görmüş olacaksınız.
Arkadaşlar birinde tatlı olacak, birinde çiğ sebze olacak. Ondan iki tane ısırık yeme olacak.
Evet, bunu Zeren söyledi. Normalde ben dedim ki bir tane ısırık yense olur dedim.
Arkadaşlar bence biraz zorlaşsın yani.
Zeren de dedi ki anne olmaz, olmuşken dedi iki ısırık alalım, video biraz zorlaşsın dedi. O yüzden onların isteği doğrultusunda hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Başlayalım.
Aç.
Ben bunu almak istiyorum.
Ben bunu.
Şimdi kim hangi kutuyu seçiyor?
Ben bunu.
Ben bunu.
Sen de onu mu Tuğra?
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Eminim.
Hazırsanız. <laughs>
Kabak çıktı bana.
Yerim.
Zeren iki ısırık. Bakalım ilk defa çiğ patlıcan yiyorsun.
Aa.
Yerim.
Yer misin? Ya normalde arkadaşlar ben bunun yemeğini yapıyorum ve asla ve asla kimseye yediremiyorum.
Al. Kızım
Kızım neden yemeğini yemiyorsun o zaman? Madem çiğ patlıcan mı koyayım önüne bundan sonra?
yemeğini sevmiyorum. Evet.
Tamam Zeren, bundan sonra sana çiğ patlıcan var.
Açayım istersen.
Açtım açtım.
Tamam.
Hadi bakalım Tuğra, sen de iki yudum al anneciğim o zaman.
Bitiremezsek ne olur?
Tamam.
Bitiremezsen kaybedersin. Tuğra içerse ki içer, kazanır.
Oo, tadı mis gibi.
Bir yudum daha alacaksın oğlum.
İçmiyorum.
İki vücudum aldım mı?
Aldın mı? Tamam o zaman arkadaşlar.
Yemiyorum. Bir tane daha alacağım.
Yemedim anne.
Yemedin mi?
Bitirdim.
O zaman Tuğra 1, sen 0'sın anneciğim.
İğrenç.
Tamam mı?
İğrenç arkadaşlar. Sakın yemeyin. Hem acı hem de var ya tabii.
<laughs>
Arkadaşlar bunun tadı mis. Ablamı da içeyim de paylaşayım.
Ağzının tadı değişsin, iç de bari. O zaman arkadaşlar sıradaki ürünümüze geçiyoruz.
Geçelim.
Ben bunu alıyorum.
Kim alıyor şimdi? Kim hangi kutuyu?
Ben bunu.
Hazırsanız 1, 2, 3 deyince dur.
Ya yine bu geldi ya.
Ya 1, 2, 3 demedim ki.
Yes, yerim, yerim.
Yeah. Arkadaşlar ben bundan bir tane alırım.
Oğlum iki ısırık yiyeceksin ondan. Tamam mı? Çocuk soğan hastası yer. Sarımsak getireyim mi oğlum? Bir de ekmek falan getireyim. Ekmek arası soğan sarımsak. Sen ama ablanınkinden almamalısın bence.
Ama ben ona paylaştım.
Ama şu anda paylaşmıyoruz biz. Bakalım kim yiyecek, kim yiyemeyecek. Ona kararlaştırıyoruz.
Bir Tuğra iki oldu, ben bir.
Tuğra 2 oldu. Evet, sen 1 oldun. Şu an 2-1'siniz, tamam mı? Arkadaşlar Zeren 1. Geçen el yiyemediği için. Tuğra şu anda bunu da yediği için 2 oldu.
Koyalım.
Tuğra ne hissediyorsun? 2-1 öndesin.
Çok güzel tadı.
Arkadaşlar önde gidiyor, hemen geçmem lazım yani.
<laughs> O zaman arkadaşlar sıradaki ürünümüze geçiyoruz.
Ben önüne geçeyim.
Kim?
Ben de bunu.
Durun. Şimdi bunda 1, 2, 3 diyeceğim, öyle açacağız, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Tamam.
1, 2, ya 2 dedim ama sayın.
Yeah! İki tane etici.
<laughs> Zeren sana ne geldi?
Of, yerim ki. Yerim ki.
Ne geldi sana?
Karnabahar.
Arkadaşlar Zeren'e karnabahar. Tuğra sana ne geldi oğlum?
Yerim.
Eticin.
Eticin geldi. Ya Zeren, ikili ısırık aldın mı? Ne çabuk aldın.
Anne ben bunu şansa
Tadı nasıl?
Mis.
Mis mi?
Ben seviyorum.
Güzel mi?
Al, üçüncü alayım.
İyi. O zaman yarın yemekte karnabahar var. Tamam mı?
Hayır, ben onun pişmişini sevmiyorum. Çiğsini seviyorum.
<laughs> Kızartmasını seviyorsun ya ama. Sevmiyor musun? Aşkım yapıyoruz sarımsak yoğurduyla çok güzel yiyorsun.
Aa.
Şu an Zeren'e bir şey oldu. Zeren kameralara oynuyorsun şu anda.
Evet arkadaşlar, sevdiklerimi sevmiyorum diyorum.
<laughs> Sevmediklerini de seviyor.
Bilmiyorum.
E siz her şeyi paylaştınız, böyle olmaz ki.
Hiç olmaz. Ben hata 2'yim. Burada 3 gidiyor. Allah'ım kim biliyor.
Tuğra önde gidiyor şu an arkadaşlar. Önüne koyduğum 3 ürünü de şu anda bitirdi Tuğra.
Arkadaşlar kazanacağım.
Zeren 2 oldu. Hadi bakalım Zeren, senden birazcık şöyle bir atak bekliyoruz.
Pes etmeyeceğim.
Pes etmeyecek misin?
Önüme artık zıkkım da koysalar yiyeceğim.
ben de.
Güzel mi?
Önüme kuş bile koysalar yerim ya.
<laughs> Güzel mi? Yemek sonrası zorlamadı mı sizi?
Arkadaşlar yemek sonrası oturuyoruz ama abur cubur olursa eğer zorlamıyor.
Zorlamıyor. Abur cuburu her türlü yiyorlar. Oğlum sen de mi ısıracaksın? <laughs> O zaman arkadaşlar hazırsak yeni ürüne geçiyoruz.
Bravo. Getireyim. Bu.
Bu.
Kim aldı?
Bu ilk ben aldım.
Tamam Zeren pembeyi seçtin. Oğlum sana da mor kaldı. 1, 2, 3.
Yeah!
<laughs> Arkadaşlar Zeren'e çerez geldi. Tuğra'ya da taze fasulye geldi. 2 ısırık yemek zorundasın, tamam mı anneciğim?
<laughs>
Isırsam sadece.
O olmaz, 2 tane yemek zorundasın. Onu yuttuğunu göreceğim.
İki oldu.
Yutamazsan eğer kaybediyorsun, tamam mı? Zeren kazanmış oluyor. Zaten Zeren şu an her halükarda kazanıyor. Çünkü önüne çerez geldiği için hapur hapur yiyor şu an. 2 ısırık yemek zorundasın.
Yedim.
2 tane yedin mi?
Yemedi, birini süpürdü.
Hayır, tükürmedim.
Hayır canım, tükürmedi.
Böyle süpürdü.
İkisini de yedin mi anneciğim? 2 ısırığı. Bakayım ağzına, bitti değil mi? Tamam, Tuğra 4 oldu arkadaşlar. Zeren şu anda 3 oldu. Hala bir tane geridesin ama Zeren'cim.
Sanırım Tuğra biraz dişli çıktı değil mi senin için?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum, belki en kötüleri gelecek. Belki kabakta pes eder. Kabak ona çıkar.
Bir şey söyleyeyim mi? Taze soğanda ben dedim ki kim çıkarsa çıksın biri pes eder diye düşünüyordum. Ama maşallah Tuğra'ya çıktı ve pes etmedi arkadaşlar.
Taze soğanı ben de yerim.
Taze soğan kızım sofraya koyduğum zaman yemiyorsun ama acı bu diyorsun, atıyorsun hemen. Yemiyorsun.
Onun altı acı.
Ama videoya geldiği zaman ne olsa yeniliyor değil mi?
Arkadaşlar kazanmam lazım.
<laughs> Hadi hadi, çerez keyfiniz bittiyse sıradaki ürüne geçeceğim.
Bitti bitti.
Arkadaşlar sıradaki ürüne geliyoruz.
Gelelim.
Aç. <laughs> Sakin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aa, Tuğra oyun bozanlık yaptın ama. <laughs> Zerencim sana kabak geldi tatlım, üzgünüm.
Milka. Hala yiyeceğim.
Ama sen
Ben bunu nasıl yiyeceğim? Taş gibi.
bir şey söyleyeceğim. Sen karnabaharı yediysen eğer, patlıcanı yediysen kabak senin için çerez gibi.
Patlıcanı yemiyordum ki ben.
Ama ısırdın sonuçta. Onu iki kere ısırdıysan patlıcan çerez niyetine. Arkadaşlar Tuğra'ya da Milka çikolata geldi.
Bunu bir kere ısırsam.
Hayır, oyunun kuralını sen belirledin. Sakın unutma. İki ısırık yemek zorundasın.
Aa, ben bunu çok seviyorum.
İki tane yemek zorundasın.
Anne. Yerim. Isıracağım.
Arkadaşlar Tuğra çikolatasını açamadığı için ben ona yardımcı oldum.
Arkadaşlar yedim.
İki ısırık yedin ama orası bir tane ısırık.
Vallahi yedim.
Bir ısırık daha bence yersin.
Isırdım.
Sen yemelisin anneciğim. Hadi sen yaparsın Zeren.
Zeren.
Zeren. Tuğracığım sen de oradan bir parça, tamam mı?
Zeren.
Onu al, bir tane daha al. Onun gibi bir parça daha kopar. Sonuçta iki parça diyoruz, tamam mı? İki ısırık diyoruz. Aynen.
Lütfen.
Tamam.
Bunu tükürsen ne olur lan?
Hayır, tükürürsen kaybedersin.
Anne.
Saymam.
Birini de ben alayım.
Alo?
Arkadaşlar Tuğra 5 oldu. Zeren şu anda 4 oldu.
Telefon kırdım. Bunu ben yiyeceğim.
Hazır mısınız? O kadar büyük yiyemezsin. İzin vermem o kadar büyük yemene. Olmaz. Bugün çok tatlı yedin.
Yiyorum.
Hayır anneciğim. Bir ısırık daha al. Tamam. <laughs> Arkadaşlar hazırsak son ürünümüze geçiyoruz. <laughs>
İlk ben gitti.
Dur. Dur. Açmıyorsunuz. Şimdi.
Ya ben onu alayım. Hayır.
Hayır ama seçtin artık. Önünü aldıktan sonra. Hayır ama Zeren'cim ya hile yaptın.
Bak. Ben bunu yerim.
Ya <laughs> arkadaşlar 1, 2, 3 demedim ki daha ben.
Ben de bunu yerim.
<laughs> Ya çocuklarım ya, sizi çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar son eldeydik. Zeren'e dolmalık <laughs> biber çıktı. Tuğra'ya da cips çıktı. <laughs> Zeren çok tatlısın ya. <laughs> Çok acele ettin ama.
Kopya çektim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. İki ısırık aldın mı?
Tamam, evet 2 tane ısırmışsın. Tamam, sayıyorum. Ama Zeren'cim, üzgünüm ki bu oyunun galibi Tuğra oldu arkadaşlar.
Ben Tuğra.
6 ürünün 6'sını da yedi ve <laughs> 5000 dolar kazandı.
5000 dolar kazandım.
<laughs> 6 ürünün 6'sını da bildi. Zeren sadece bir tane ürün yemedi. O da patlıcanı tükürdüğü için. Aslında çıkarmasaydın o patlıcanı ağzından yutsaydın.
Acıydı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir şey söyleyecek misiniz çocuklar?
İnşallah eğlenmişsinizdir.
Like atmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın.
İnşallah eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün videolar Tuğra ve Zeren'dendi. Bizi izlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar Tuğra oradan abur cubur götürüyor.
<laughs> Tuğra bir cips bir eticin yiyor şu anda.
Keyif çatıyor yani.
<laughs> Biz videomuzu kapatıyoruz.
Arkadaşlar ben bum bumla gidiyorum.
<laughs> Abur cuburlarımızı yemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi kocaman kucaklıyoruz sevgiyle.
Kucaklamıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.